Evet arkadaşım, hoş geldin. Nasılsın? İyisindir umarım. Bileşke fonksiyona başlayacağız ama başlamadan önce şunu söyleyeyim. Videonun sonunda senin için ayırdığım soruya bakmayı unutma. Cevabını da yorumlara bekliyorum. Şimdi bileşke fonksiyon nedir? F fonksiyonu A'dan B'ye bir fonksiyon, G fonksiyonu da B'den C'ye bir fonksiyon olmak üzere demiş. F bileşke G'nin F içerisinde Gx ile gösterilme şartını sağlayan bileşke bu şekilde ifade edilen fonksiyona F ile G'nin bileşke fonksiyonu denir. Hocam sadece böyle mi gösterilir? Aynı zamanda şöyle toplama ve çarpma gibi düşünebilirsin. Çarpmayla karıştırma ama. F bileşke Gx ne demektir? Fx bileşke Gx demektir. Aynı şekilde böyle de yazabilirsin. Bak iki türlü yazım yöntemi var. Ya F'in içerisine Gx'i koyarsın ya da F bileşke Gx dersin. Bu ne demek? Sağdaki fonksiyonu götür, soldaki fonksiyonda yerine yaz. Yani x gördüğün yere sağdaki ifadeni yaz. Gelelim. Özelliklerimizi burada hızlı bir şekilde söyleyelim. Daha sonra sorularda teker teker bunları irdelemiş olacağız. F bileşke G, G bileşke F'e her zaman eşit değildir. Bakın buna değişme özelliği yoktur diyorum. Niye? Sözel bir soru şeklinde karşına gelebilir arkadaşım. Sözel bir soru gelirse şaşırma diye, değişme özelliği ne diye şaşırma. Yer değiştirmesinden bahsediyor. F bileşke G, G bileşke F'e her zaman eşit değildir. Eşit olduğu istisnalar vardır ama. F bileşke G bileşke, bakın parantez içerisinde bileşke H ifadesi verilmiş. Bu ifade aynı zamanda F bileşke G bileşke H'a eşittir. Ha önce bunu bunun yerine yazıp sonra bunu yerine yazmışsın. Ha önce yerine yazıp daha sonra bunları bunun yerine yazmışsın. Aynı şey, buna da biz diyoruz ki birleşme özelliği vardır. F bileşke F'in tersi ya da F'in tersi bileşke F sana daima birim fonksiyonu verir. Bir fonksiyonla tersini birleştirdiğin zaman sana daima birim fonksiyon verir. O zaman şunu söylüyoruz. Ben bir fonksiyonda fonksiyonun tersini yerine yazar isem daima ne elde ediyormuşum? X elde ediyormuşum. Bak bu benim çok işime yarayacak. Niye? Bana şöyle bir ifade verecek. 2x artı 3. Ben teker teker bakmama gerek yok. Yani burada ne yazarsam olur acaba diye. Sadece şunu düşüneceğim. Burada ben x yerine bunun tersi olan x eksi 3 bölü 2'yi yazarsam x elde ederim. Tamam. Bu benim işime yarayacak. X yerine bunu yazacakmışım demek ki. Fx elde etmek istiyorsam. Peki bir fonksiyonla birim fonksiyonu birleştirdiğin zaman ne olur? Ya da birimle bir fonksiyonu birleştirdiğin zaman bak değişme özelliğini burada sağlıyor. Yine fonksiyonun kendisi olur. Niye? X birim fonksiyonum x. Götür fonksiyonda x gördüğün yere x yazsan bir şey değişmez. X gördüğün yere fonksiyonun kendisini yazsan yine kendisi olur. Tersini alma var. Bakın bu önemli.
Bileşkenin tersini aldığında hem yerlerini değiştiriyorsun hem de terslerini alıyorsun. Bak unutma. Hem bunların yeri değişiyor hem de fonksiyonların neyini alıyorsun? Terslerini almış oluyorsun. Evet, fa fonksiyonun gb'ye eşitse g'nin tersi bileşke fa dediğinde direkt b'yi bulursun. Ne yapıyorsun? Aslında burada şunu yapıyorsun. Bunun tersi ne demektir? Yer değiştirmesi demektir bak. Yer değiştirmesi demektir. Yani sen şunu yapıyorsun aslında. G'nin tersinde f a'yı bulmuş oluyorsun direkt. Direkt zaten sana b'yi veriyor. Bak içeriğiyle fa'yı yer değiştirdiğin anda bunu elde etmiş oluyorsun. Tamam. Geldim buraya. F bileşke G fonksiyonunu ben sağdan G'nin tersiyle birleştirirsem ya da soldan da birleştirebilirdin F'in tersiyle. Niye bunu yapıyorum? Bakın şunu yok edeceğim. Buradan ne oldu? Parantez kaydırma uygulayabiliyordum. Birleşme özelliği. Parantez kaydırdığımda ne oldu? G bileşke G'nin tersi bana birimi verdi. Birim fonksiyonunda da herhangi bir fonksiyonu işleme tabi tuttuğum zaman F fonksiyonu buldum. Demek ki ben verilen fonksiyonda hangisini bulmak istiyorsam ona göre sağdan ya da soldan diğerinin tersiyle birleştirdiğimde fonksiyonumu bulabilirmişim. Bunlardan bahsedeceğiz. Tamam. Şimdi gelin bu özelliklerle alakalı sorularımızı bir görelim. İlk olarak bileşke fonksiyonu. Önce bir birleştirelim şu fonksiyonları. Şimdi diyor ki f R'den R'ye bir fonksiyonmuş. G de yine R'den R'ye bir fonksiyonmuş. X kare eksi 3 ile ifade edilmiş. Aşağıdaki fonksiyonların denklemlerini bulunuz. Bak f bileşke g. Ne dedik biz? F'in içerisine götür g'yi yaz. Bu ne anlama gelir? Bakın x gördüğüm yere gx yazıyorum. Yani şuna dönüşüyor artık. Fgx demeyelim de neyse fgx diyelim şöyle. Eşittir diyelim. Bakın x gördüğüm yere gx yazarsam 2 çarpı gx eksi 5 elde ederim. Gx'i de biliyorum ben x kare eksi 3 yerine yazarsam 2 çarpı x kare eksi 3 eksi 5. Buradan da 2 içeri dağıtırsanız 2x kare eksi 6 eksi 5'ten de sana ne sonucunu verecektir? Eksi 11. Bak bu bir. İkinci yolun şu. İkinci yolun şu. Dedik ki sana f bileşke gx'i şöyle de ifade edebilirsin. Fx bileşke gx. Bak şimdi fx'imi yazıyorum ben. Nedir? 2x eksi 5. Bileşke diyorum, gx'imi yazıyorum. X kare eksi 3. Şimdi ne anlama geliyordu bu ifade? Götür yerine yaz. Neyi? Sağdakini soldaki x yerine yaz. Buradan da 2 çarpı x kare eksi 3. Yanında bir de eksi 5'in var. Buradan da yine eşittir dediğinde 2x kare, bakın şunun karesini unutmuşuz.
Eksi 6 eksi 5'ten de eksi 11 elde edeceksin. Arkadaşım ister burada gösterdiğimiz şekilde çöz. Yani fx, gx'i götür fx de yerine yaz. Tabii şunu şu kadar yazmana gerek yok hocam. Ben direkt gx'i biliyorum zaten. Götürüp bunu yazsam ne olur şuraya geçsem? Yazabilirsin tabii ki. <clears throat> Ya da bu şekilde ifade edebilirsin. Bileşke şeklinde yazıp sağdakini soldaki x yerine yazabilirsin. Peki gelelim tekrar buraya. G bileşke f. Bak f bileşke g, g bileşke f. Şimdi eşit olmadıklarını da göreceğiz. Bu şu anlama geliyordu. G'nin içerisine fx'i koy. <clears throat> Koyacak olursan ne yazabilirsin? Bak. X'in yerine fx yazarsın. Fx'in karesi eksi 3. Yazalım mı? Fx fonksiyonum neydi? 2 eksi 5 ifademin karesi yanında eksi 3'üm var. Karesini alırsam bakın birincinin karesi. Eksi diyorum çarpımlarının iki katı 2x 10x 2 ile de çarparsam 20x. Artı ikincinin karesi 25 yanında bir de eksi 3 var. Toparlarsam en son hal nedir? 4x kare eksi 20x artı 22. Peki ikinci yöntemimize geçelim. Yani f bileşke g, pardon özür diliyorum. G bileşke fx'imizi şöyle ifade edelim. Gx bileşke fx. Bakın gx'imi yazdım. Neydi? X kare eksi 3'tü. Bileşke diyorum. Fx'imi yazdım. 2x eksi 5. Götürüp yerine yazdığım zaman bakın 2x eksi 5'in karesi yanında bir de eksi 3 var. Yine aynı işlem oldu bakın. 4x kare birincinin karesi çarpımlarının iki katı 20x artı ikincinin karesi eksi 3. Toparladığınızda 4x kare eksi 20x artı 22 sonucuna ulaşırsınız. Şimdi burada <clears throat> benim daha çok kullandığım yöntem soldaki yöntem oluyor. Ama sorularda istediğin yöntemi sen hangisi kolay geldiyse onu kullanabilirsin. Hemen geçtim. Bir farklı soru daha. Demiş ki bize fx artı 1 gx eksi 1. Bak bize verilen fonksiyonlara dikkat et. Fonksiyonlar için g bileşke f1 nedir? Şimdi bizden istenen ne aslında? G bileşke f1. Ne istiyor benden? Bakın bu şu anlama geliyor. G'nin içerisinde f1. Yani burada f1'i bul, sonra götür G'de yerine yaz. Peki f1'i bulmak için x yerine ne yazarım? 0 yazarım. Bu durumda f1 ne gelir? 2 çarpı 0'ın karesi artı 8 çarpı 0. Yazmasan da olur. 0 0 gitti zaten. Artı 1. F1 değerim ne gelmiş oldu? 1. Götürdüm yerine yazdım. Bakın bu 1'i nerede? G'de yerine yazdım. Artık benden ne istiyor? G1 istiyor. G1 nedir diye soruyor. G1'i bulmak için x yerine ne yazmam lazım? Bakın burada 2 yazmam lazım. X yerine 2 yazarsam G 2 eksi 1'den 1 eşittir 3 çarpı 2 eksi 14. O da neyi verdi bana? 6 eksi 14'ten eksi 8'i vermiş oldu. Bu şekilde işlemin sonucunu buldum. Bak dikkat et arkadaşım. Benden f1'i istiyor ama fx artı 1 fonksiyonu vermiş. Bu yüzden x yerine 0 verdim. G1'i istiyor ama bana x eksi 1'i vermiş. O yüzden x yerine ne yazdım? 2 yazdım. Sonucumu bu şekilde bulmuş oldum. Peki yandaki soruya geçecek olursak bu sefer biraz daha farklı bir ifade var. F'in birim fonksiyon, G'nin sabit fonksiyon olduğunu söylemiş. Buna göre demiş G bileşke F20 eksi F bileşke G eksi 5 işleminin sonucu kaçtır? Hocam bize bir şey vermemiş ki ya. Bak birim fonksiyonsa sen direkt ne yazıyordun? Fx eşittir x. Genel formülün buydu. Sabit diyorsa ne diyordun? Gx eşittir c. Herhangi bir değer. Şimdi ben bu sonuçları bulabilirim. Hemen yazıyorum bakın. G'nin içerisinde f20 eksi f'in içerisinde g eksi 5. Peki f20 neye eşittir? Sabit özür diliyorum. Birim fonksiyon olduğu için 20 yerine yazarsan 20'ye eşit olur. O zaman buranın sonucu 20. Yani G20 eksi. G5 neye eşit? Sabit olduğu için yine C'ye eşit. O zaman f'in içerisinde C. Şimdi devam edecek olursanız G20 yine neye eşit? C'ye. FC neye eşit? İçi dışı 1 olduğu için yine C'ye. Sonuç ne gelmiş oldu? 0. Güzel bir soru mu? Güzel. Bence bir yıldızı hak etti. Tamam. Hemen geçtik. Şimdi burada devam edecek olursak. Şimdi bize parçalı fonksiyon halinde bir ifade vermiş. Fx ve gx ikisini de parçalı fonksiyon vermiş. Sonra demiş ki bunu bul. Şimdi sana bir yöntem daha göstereceğim arkadaşım. F bileşke G5 eksi G bileşke F eksi 2. Şimdi burada ne yapıyorum biliyor musunuz ben? Şunu yapıyorum. Önce G5'i buluyorum. Yerine yazıp sonucu buluyorum. G5 diyor. Hemen geldim buraya. Bakın 2'den büyük bir değer olduğu için 5. Nerede yerine yazdım? Aşağıdakinde. 5'i yerine yazarsam 5 artı 5'ten kaç elde ettim? 10. Bakın bu 10'u götürüp F'de yerine yazıyorum. Ve sonucunu buraya yazacağım. 10'u yerine yazarsam 10 sıfırdan büyük bir değerdir. Yerine yazdığımda 10 eksi 3'ten 7. Eksi diyorum. Daha sonra f eksi 2. Eksi 2 sıfırdan küçük bir değerdir. Yerine yazarsam eksi 2 2 ile çarptım. Eksi 4 artı 2'den yine eksi 2. Geldim 2'den küçük bir değer. Burada yerine yazdım. Karesi 4'tür. Bir daha 5. Ha, daha öncesinde şunu yazdım. Şurası eksi 2. Bakın eksi 2 G'de yerine yazarsan yine ne buldun? 5. 7 eksi 5'ten de cevabı kaç bulmuş oldun? 2. Ne yapıyorsun? Arkadaşım ilk olarak en sağdan başlıyorsun. Bulduğun sonucu yanındakine yazıyorsun. Bulduğun sonucu yanındakine yazıyorsun. Bu da senin kısa yolun olsun. Bak kaç saniyede çözdük soruyu. Geldim. Yine aynı şekilde bakın. G bileşke, H bileşke, F 2. Bize sorulan bu. Bize verilen denklemler var. Fx, gx ve hx var. Bakın ben ne yapıyorum? İlk olarak fx'i buluyorum. Yani f2. 2'yi yerine yazarsam 4 eksi 5'ten kaç gelmiş olacak? Eksi 1. Bu eksi 1'i nerede yerine yazıyorum? H fonksiyonunda yerine yazıyorum bak. H fonksiyonunda eksi 1 yerine yazarsam eksi 4 artı 1'den kaç geldi? Eksi 3. Sonra eksi 3'ü götürdüm. Diğer fonksiyonda yerine yazdım. Nerede? G'de. Eksi 3 ile 3'ü çarptım. Eksi 9. Eksi 9 eksi 3'ten ne buldum? Eksi 12. Al sana cevap. Uzun uzadıya yazmana gerek yok arkadaşım. Pratik yol mu? Al sana pratik yol. Tamam. Diğer türlü çözseydin ne yapacaktın? Şunu diyecektin. G'nin içerisinde H, onun içerisinde de F2 diyecektin. F2'yi bulacaktın. Yerine yazacaktın. Sonra sonucu bulup G'de yerine yazacaktın. Ama ben kısa yolumu öğrendim bile. Evet, geldik buraya. Bize bir fx fonksiyonu vermiş. Gx fonksiyonu vermiş. F bileşke G'nin tersinde x 13 olduğuna göre demiş x kaç? Bak benim ilk olarak neye ihtiyacım var? G'nin tersinde x'e. Hemen G'nin tersinde x'i buluyorum. Şimdi ne yapıyorduk? Hatırlayalım. Yukarıdaki paydaki x'in katsayısı ile paydadaki sabit yer ve işaret değiştiriyordu. Eksi 2 yukarıya artı 2 olarak geçti mi? Yanında artı 1 var. Bölü diyorum. X yani önünde 1 vardı. Aşağı ne olarak geçti o halde? Eksi 1 olarak. G'nin tersinde x'i bulmuş olduk. Şimdi verilen ifadeye bakalım. F'in içerisinde G'nin tersinde x ifadesi neydi? 13 eşitti. Bunu da ne diyordum ben? F'in içerisine G'nin tersinde x yazmışım. Neyi bulmuşum? 13'ü bulmuşum. F'in içerisinde G'nin tersinde x'i yazalım mı? O zaman f'in içerisinde ne oldu? 2x artı 1 bölü x eksi 1 oldu. Bu da neye eşitmiş? 13'e. Hadi gelin bu bulduğumuz sonucu bir yerine yazalım. Bak bu f2x artı 1 bölü x eksi 1'i nerede yerine yazıyorum? X gördüğüm yere yazıyorum bakın. 3 çarpı 2x artı 1 bölü x eksi 1 yanında eksi 2'si var. Neye eşit olmalı? 13'e. 2 karşıya geçsin. 3 çarpı 2x artı 1 bölü x eksi 1 değerim neye eşit olacak? 15'e. Daha sonra bakın çarpı 3 15. Bu ifadelerim sadeleşir. 3'e böldüğümde 5 kalacaktır. Daha sonra içler dışları da direkt burada gösterelim. 2x artı 1 ifadem 1 ile çarpıyorum çünkü. 5x eksi 5. Bakın ikisini de 5 ile çarpmayı unutmayın. X'i bu tarafa attım. 3x. 5'i bu tarafa attım. 6. Buradan da x'im kaç gelmiş oldu? 2. Benden ne istiyordu bu adam? X'i istiyordu. Hocam başka türlü çözebilir miyim? Çözebilirsin. Ne yaparsın? Şıklardan yardım alırsın. Ne geldi şıkkın? 2. Götür yerine yaz. Bu da bir çözüm yöntemidir. Tamam. Ama en kolay ve en pratik, en güzel yol budur. Gelelim alttakine.
Bu sefer bak F, G bileşke F'in tersi. G bileşke F'in tersini ben nasıl buluyordum? Şimdi hemen şu ifademi inceleyeyim mi? Bakın tersi alınca ne yapıyordun? Hem yerlerini değiştirip hem terslerini alıyordun. F bileşke G'nin tersinde x neymiş? 5x eksi 6'ymış. Acaba ne yapacağız buradan sonra? Bakın bana bir de G'nin tersinde x'i vermiş. Ve F4'ü soruyor. Hemen diyorum ki bakın. F'in tersinde G'nin tersinde x şeklinde yazabilir miyim ben bu fonksiyonumu? Bu da 5x eksi 6'ya eşit. Hemen ben bildiğim ifadeyi yerine yazıyorum. G'nin tersinde x'i ne yaptım? X artı 4 yazdım. F'in tersinde ne oldu o zaman? X artı 4 oldu. Neye eşit? 5x eksi 6'ya. Şimdi ben F4'ü bulmak istiyorum. Bak tersini değil kendisini bulmak istiyorum. Ne yapayım o zaman biliyor musunuz? Bunların yerlerini değiştireyim. Ne elde edeceğim bu durumda? Yerleri değiştiğinde f 5x eksi 6 eşittir ne olacak? X artı 4'e. Şimdi amacın ne? F4 elde etmek. Ben diyorum ki 5x eksi 6'da x yerine ne koyarsam 4 olur. Karşıya atıp 2'ye 5'e bölersem ya da şöyle diyelim 5x eşittir 10. X yerine kaç yazmalıymışım ben? 2. 2 yazdığımda 5 çarpı 2 eksi 6 eşittir 2 artı 4. Bakın buradan da f4 eşittir. Kaç gelmiş oldu? 6 gelmiş oldu. Ne yaptım? Bildiğim fonksiyonu yerine yazdım. İstenen fonksiyonu elde etmek için yerlerini değiştirdim ve sonuca ulaştım. Güzel bir soru mu? Evet. Neden? Çünkü içerisinde bir ters var. Tersini aldıktan sonra bileşke var. Sonra bileşkeden sonra tekrar ters fonksiyon var. Tamam. Bu yüzden bizim için hoş bir soru oldu. Gelelim diğer sorumuza. Bakın F bileşke G'yi G bileşke F'i vermiş. F fonksiyonunu vermiş. Gx'i istemiş. Şimdi o zaman ben yine bildiğim şeyleri bir yazayım. Bakın G bileşke fx ne demekti benim için? 6x eksi 2'ye eşit. Benim için şu demekti. G'nin içerisinde fx demekti. Eşittir nedir? 6x eksi 2. F fonksiyonunu vermişti bana. Götürdüm. Verilen fonksiyonu yerine yazdım. Bu durumda G'nin içerisinde 2x eksi 3 eşittir ne olmuş oldu? 6x eksi 2. Şimdi arkadaşım bak biraz önce sana bir şey söyledik. Dedik ki bu fonksiyonda x'i bulmak istiyorsan gx lazım ya bana. Götürüp bunun tersini yerine yaz. Yani ben x yerine ne yazmalıyım? İçerideki ifadenin tersini. X artı 3 bölü 2'yi yazmalıyım. Bunu x yerine yazdığım anda neye elde ettim ben? Gx'i. 6 çarpı x artı 3 bölü 2. Eksi 2. Bak şunlar sadeleşti 3. İçeri dağıtırsam gx eşittir diyeyim. 3x artı 9 eksi 2'den de ne elde edeceğim? Artı 7. Bunun ikinci yolu da var. İyi izle. Bu bence pratik, kolay olan yol. Ama karşına bazen gelebilir. İkinci yöntemime geçiyorum. Bakın. G bileşke fx ne demekti arkadaşım?
Şu demekti. G bileşke f demekti. Bu da ne eşit? 6x eksi 2 eşit. Peki ben G'yi bulmak istiyorum ya. Ne yapmam lazım arkadaşım? Ne yapmam lazım? Şunu yapmam lazım. Bak ben burayı sağdan f'in tersiyle birleştirirsem burayı da sağdan f'in tersiyle birleştiriyorum. Ben şunu biliyorum. F'in tersiyle kendisi bana daima birim fonksiyonu verir. Yani g bileşke birim olur burası. Şurası birim fonksiyon. Eşittir. 6x eksi 2 bileşke f'in tersi nedir? Bakın x artı 3 bölü 2'dir. Ben bunu pratik yapmayı biliyorum. Sonra ne dedik? Bakın sağdakini götür soldaki x'de yerine yaz. Yazalım bakalım. G bileşke birim zaten g fonksiyonudur. Artık gx diyelim, hatta şöyle eşittir diyelim. Bakın 6 çarpı x artı 3 bölü 2 eksi 2. Şunlar sadeleştiğinde yine 3 gelecektir. 3'ü içeri attığında gx fonksiyonu ne buldun? 3x artı 9 eksi 2'den artı 7 buldun. İkisinde de aynı sonuca ulaştın. Benim şahsi kanaatimi sorarsan ben sana bu işlemi öneririm. İstersen bunu da yapabilirsin. Ne yaptık? Şurayı tekrar edeyim. Bakın G bileşke F vardı. Ben G'yi istediğim için sağdan F'in tersiyle birleştirdim. Sonuç olarak sağdan F'in tersiyle birleştirince de G'yi bulmuş oldum. Peki gelelim alttaki soruya. Bakın yine bize G bileşke F'i vermiş. Ama bu sefer Gx'i vermiş. Bak burada içerideki ifadeyi vermişti. Sağdaki ifadeyi vermişti. Burada soldaki ifadeyi veriyor. O zaman hemen yine yazıyorum. Bakın G bileşke F x nedir? Ve bize yine içeridekini soruyor. Burada dışarıdakini, burada içeridekini soruyor. Nedir? 3x artı 5'tir. Bu ifademi nasıl yazarım? G'nin içerisinde fx yazarım. Eşittir 3x artı 5. Bakın benim bildiğim G. O zaman G fonksiyonunda x gördüğüm yere fx'i yazıyorum. Ne yaptı o zaman? 2 çarpı fx eksi 3 yaptı. Ne eşit? 3x artı 5'e. Bu saatten sonra ne yapacağım? Fx'i yalnız bırakacağım. Karşıya attım. 2 tane fx'im kaç gelmiş oldu? 3x artı 8 gelmiş oldu. 2'yi de bölüm olarak atarsam fx fonksiyonumu ne bulurum ben? 3x artı 8 bölü 2 bulurum. Bu birinci yolumdu. Hemen ikinci yolumu göstereyim. Yine bakın g bileşke f x ifademi şöyle 3x artı 5'e eşitledim. Bu ne demekti? G bileşke f demekti. Tamam. Eşittir 3x artı 5. Bak bu sefer de f'i bulmak istiyorum ya. Soldan g'nin tersiyle birleştiriyorum. Bakın soldan g'nin tersi. O zaman burada da soldan g'nin tersi diyorum. Şimdi g'nin tersini biliyorum ben. Neredeydi g? Buradaydı. Tersini alabilirim. Bakın şurası bana neyi verdi bir defa? Birim fonksiyon. Birim bileşke f eşittir diyorum. G'nin tersi nedir?
X artı 3 bölü 2'dir değil mi arkadaşım? 3x artı 5. Neydi amacım? Sağdakini götür. Soldakini de x de yerine yaz. Yerine yazacak olursam bakın birim bileşke f, f'i verdi sana. 3x artı 5 artı 3 bölü 2 yani 3x artı 8 bölü 2'yi elde etmiş olursun. Dediğim gibi benim tercihim soldaki çözümümdür. Ama sen dersen ki hocam bana bu daha kolay geldi, bunu yapabilirsin. Bak ikisi arasındaki farkı iyi inceleyelim. Bir kez daha bakalım. G bileşke f'i verdi. İçerideki yani sağ taraftaki f ifadeyi verdi. Soldakini istedi. G bileşke f'i verdi. Soldaki ifadeyi verdi. İçerideki yani sağdaki ifadeyi istedi. İkisinin de bu şekilde çözümlerini bulmuş olduk. Tamam. Geçtim sıra sende sorum. Arkadaşım dediğim gibi sorunun cevabını yorum kısmına bekliyorum. Peki hocam bu sorunun çözümüne nasıl ulaşacağız? Sorunun çözümüne açıklama kısmındaki Instagram sayfamıza giriyorsun. Oradan ulaşıyorsun soru çözümüne de. Arkadaşım görüşmek üzere, kendine dikkat et. Sıra sende, unutma.